Evet, Wyandotte'lar yine yumurta yapmış. Çalışıyor çocuklarımız ya. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Wyandotte'lar yumurta yapmış. Mis gibiler. Evet, neredesiniz? İşte buradalar. Biraz. Maşallah size, maşallah size. Aferin size. Bu yumurtaları çok güzel yapıyorsunuz siz ya. Onlar da burada kalıyor. Burası eski bir ahırımızdı. Şu an hayvanlarımız burada olmadığı için biz de buraya Wyandotte aldık. Wyandotte yumurtası isteyen varsa bizlere ulaşabilir. Yani maşallah kızlarımız çok iyi çalışıyorlar. Sarı siyah oyalı. Öyle dedi eşim. <laughs> Ben eşimin yalancısıyım. Asil bak yumurtalarımız nasıl? Çok güzel değil mi?